Sağlam Temel adlı programımıza hoş geldiniz. En son konuştuğumuz konu üzerinden devam edeceğiz. İnsanın üçlü yanından söz ediyoruz. Beden, can ve ruh. Üçünü ayrı ayrı ele almamız çok önemli. Çünkü birçok insan farkında değil, karıştırdığı için kendi ruhsal konumunu Tanrı'da çok iyi kavrayamıyor. İnsan fiziksel bir bedende yaşıyor ama Tanrı ruh. Ve Tanrı bize baktığında ruhsal yanımızla bizi muhatap alıyor. Bu yüzden hatırlarsanız son programda bahsetmiştim. Yeşua Mesih'in kendisi bu bilgiyi bir kadına açıklamıştı. Samirili bir kadına açıklamıştı. Tanrı kendisine ruhta ve gerçekte tapınan insanları arıyor demişti. Bu tapınmayı tamamen ayrı bir boyuta taşıyor. Ruhta ve gerçekte. Ruh ve gerçek birbirinden ayrılmıyor aslında. Fiziksel dünya değişken, sürekli değişim içinde olduğu için tam gerçek olarak tanımlayamıyoruz. Gerçek asla değişmez. Bu yüzden Yeşua Mesih gerçek benim diyor. Yeşua Mesih gerçek benim dediği zaman aynı zamanda bu gerçeği ebediyetten, sonsuzluktan değişmez bir şekilde sesleniyor. İçinde bulunduğumuz dünyada her şey sürekli değişim içinde. Geçen yüzyılın doğruları bugün doğru değil. Geçen yüzyılın ahlaki değerleri bugün tamamen birbirinden farklı. Oysa Yeşua Mesih'in açıklamış olduğu gerçek ve gerçekler asla değişmez. Zamana bağlı değil, mekana bağlı değil, değişmeyen gerçeklerdir. Bu yüzden insanların Tanrı'ya tapınmasında gerçek ön koşul. Gerçeğin olabilmesi için de ruhta tapınma gerekiyor. Tanrı ruh, kendisine ruhta tapınan insanlar arıyor. Ve bir kimse Mesih'e iman ettiğinde ruhsal yanı dirildiği için o kimse Tanrı'ya ruhta tapınabiliyor. Bedende tapınmaktan bahsetmiyoruz. Birçok insan var dünyada bedende tapınan. Bir sürü tapınaklar var, farklı farklı mekanlar var. Ruhta ve gerçekte tapınmak çok önemli. Çünkü Tanrı ta en başta Adem ve Havva'yı yarattığında onlar ruhsal varlıklardı. Yalnızca bedensel varlıklar değildi. Ve Tanrı'yı görebiliyorlardı, bir düşünün. Adem ve Havva günaha düşmeden önce ruhsal algıları açıktı. Adeta sonsuzluğu görebiliyorlardı, Tanrı'yı görebiliyorlardı. Ama günah nedeniyle ruhları öldü, ruhsal algıları kapandı. Bu yüzden insanlar Tanrı'ya ne kadar tapınırsa tapınsın, gerçekte tam olarak tapınamıyor. Temel nedeni ruhlarının ölü olması. Mesih dünyaya geldiğinde yeniden doğuş yıkamasıyla bizi yıkadı, bize yeniden doğuş verdi. Ruhlarımız canlandı Mesih'te, dirildi. Bu yüzden Tanrı'ya tapındığımızda şu anda ruhta tapınıyoruz ve gerçekte tapınıyoruz. Tanrı da böyle tapınanlar, insan, böyle tapınan insanlar arıyor kendisini. Bugün birlikte bazı ayetlere bakacağız. Kavuşmuş olduğumuz kurtuluşla ilgili.
Hristiyanlık inancının en temel yanlarından birisi lütuf öğretisidir. İnsanın kurtuluşunda insanın hiçbir katkısı yoktur iman etmek dışında. İman etmek derken kastettiğim inanmak ve Tanrı'nın açıklamış olduğu gerçeğe güvenmek, güven duymak. Başka herhangi bir eylem yok. Bizi kurtaran eylemlerimiz değil, kendi ibadetlerimiz değil. Kurtuluş gökten geldi, Tanrı'dan geldi, lütufla geldi. Biz yalnızca buna iman ediyoruz. Bu yüzden kurtuluşumuz tamamen lütufla gerçekleşiyor. Bunu kavradığımız zaman şu gerçeği de fark ediyoruz. Kurtuluş kaybolmaz, kaybedilemez. Bir kimse yeniden doğmuşsa o kimse kalıcı, sonsuz bir şekilde gerçekte doğmuştur, Tanrı'dan doğmuştur. Artık onun doğası, karakteri değiştirilemez. Tanrı çocuğudur. Bu yüzden Tanrı kendi çocuklarını asla dışlamaz. Bu gerçeği de fark etmemiz lazım. Yeşua Mesih'in getirmiş olduğu kurtuluş ebedi, kalıcı bir kurtuluştur. Bununla ilgili bazı ayetler var. Birlikte bu ayetleri okuyacağız. Okuyacağım pasaj İbraniler bölümünden. dokuzuncu bölüm dokuz ve on beş ayetler arası. Bu şimdiki çağ için bir simgedir. Bu çağda bazı simgeler var. Fiziksel dünyada birçok simgeler var, dinsel simgeler. Eğer ruhsal gözlerle bunları görmezsek bu simgelerin gerçek anlamlarını kavrayamayız. Bu yüzden bütün sembollerin arkasındaki ruhsal gerçekleri fark etmemiz gerekiyor. Ama ruhsal gerçekleri fark etmek için de ruhsal gözlerin açık olması gerekiyor. Ruhsal gözler açık olmadığı sürece ne kadar bakarsanız bakın yalnızca fiziksel olanı göreceksiniz. Bu şimdiki çağ için bir simgedir. Sunulan kurbanlarla sunu, sunuların tapınan kişinin vicdanını yetkinleştirmediğini gösteriyor. Eski Antlaşma döneminde, peygamberler döneminde insanlar günah işlediğinde kahine gidiyordu bir kurbanla. Ve kahin kurban kesiyordu ve kurbanın kanı insanların günahlarını bağışlatıyordu. Tüm bunlar birer semboldü. Ama bu semboller içinde önemli bilgiler var, önemli ruhsal gerçekler var. Örneğin, kahine herhangi bir insan bir kurban getirdiğinde kahin hiçbir zaman insanın ne günah işlediğini sormuyordu. Günah itirafı beklemiyordu. Tek bir şeye bakıyordu. Burada önemli bir mesaj var. Kahin günahın ne olduğunu sormuyor, itirafı beklemiyor, tek bir şeye bakıyor. Neye bakıyor? Kurbana bakıyordu. Kurbanın kusursuz olması gerekiyordu. Bu bize neyi gösteriyor? Bu kurbanlar, eski antlaşma dönemindeki bütün kurbanlar bir gün gelecek olan bir kurbana işaret ediyor. Yüce kurbana. Bu yüzden bizim kurbanımız Yeşua Mesih'tir. Yeşua Mesih bir kez öldü ve ardından dirildi. Onun sağlamış olduğu kurtuluş bu yüzden bir günlük değil, üç aylık değil, altı aylık değil, insanların dini eylemlerine bağlı değil, kalıcı bir kurtuluştur.
Bunlar, şu ayet çok önemli, vicdanını yetkinleştiremediği gösteriyor. Yani burada şu da önemli. Eski Antlaşma döneminde insanlar kurban kesiyorlardı ama hala günah işlemeye devam ediyorlardı. Bundan kaynakları vicdanları sürekli kirliydi. Bir kişi üç gün günah işlemiyor, bir hafta sonra tekrar günah işliyor. Ondan sonra ne oluyor? Vicdan tekrar lekeleniyor. Yargılanması gerektiğini vicdan biliyor. Burada önemli bir bilgi var. Yeşua Mesih'in sağlamış olduğu kurtuluş böyle değil. Yeşua Mesih bir kez ölüyor, ardından bakın neler oluyor. Bunlar yalnızca yiyecek, çeşitli yıkanmalar ve bedensel kurallardır. Bahsettiğimiz fiziksel, bedensel kurallar. Bedensel kurallara ruhsal gözlerle bakmamız gerekiyor. Yoksa anlamlarını anlamayacağız. Yeni düzene, yeni düzen gelene kadar geçerlidir. Hangi düzen? Mesih'in gelip kurban olmasına kadar. Bugün biz Hristiyanlar kurban kesmiyoruz. Günah işlediğimiz zaman ne diyoruz? Mesih bizim günahlarımızı bağışlattı. Ebedi bir kurtuluş getirdi. iki bin yıl önce kurban oldu. Ne yapıyoruz? Günahlarımızın bağışlandığını fark ediyoruz. Bunun için Tanrı'ya şükrediyoruz. Çok çok önemli. Tövbe konusuna gireceğim. Günahımızı fark edeceğiz. Bunun yanlış olduğunu fark edeceğiz. Ama şunu sakın akıldan çıkartmayın. Herhangi bir günah, herhangi bir kusur bizim kutsallığımızı kaybettirmiyor. Kurtuluşumuzu diğer bir ifadeyle kaybettirmiyor. Günahımızı fark edeceğiz. Onun için tövbe edeceğiz. Tövbe sözcüğünü birazcık açmak istiyorum. Tövbe çoğu zaman e, geçmiş dönemden kaynaklı yanlış anlaşılıyor. Aynen buradaki bedensel öğeler gibi. Tövbe insanın kendi kendini vurması, yaralaması değil, ağlaması değil. Gerçek tövbe, Grekçe sözcük metanoia sözcüğüdür. Türkçe anlamı insanın fikrini, düşüncesini değiştirmesi. Bir şey yanlış yapıyorsunuz, fark ediyorsunuz. Ben yanlış yaptım. Ben Tanrı'ya aitim, ben gökselim, benim günahlarım hepsi bağışlandı ama bu yaptığım şey bana uygun değil. Bunun bilincine varıyorsunuz, bunu fark ediyorsunuz. İşte gerçek tövbe bu. Belli sözler değil, tekrarlanan sözler değil. Çünkü zaten iki bin yıl önce Mesih kurban olduğunda günahlarımız bağışlandı. Kalıcı olarak bağışlandı. Az sonra zaten okuyacağım ayetlerden bunun böyle olduğunu zaten göreceğiz. Bakın ne söylüyor ayetler. Ama Mesih gelecek iyi şeylerin baş kâhini olarak gelmiş, elle yapılmamış, yani bu yaratılıştan olmayan daha büyük ve daha yetkin çadırdan geçmiştir. Nasıl bir çadır? Ruhsal bir çadır. Şimdiye kadar bahsettik bakın, beden, can, ruh demiştik. Tanrı ruhsal, kendisi ruh ve bizim ruhlarımıza bakıyor. Ve Tanrı aynı zamanda kendisine ruhta tapınan insanlar arıyor. Ama insanların ruhları ölüydü Mesih gelene kadar. Şimdi ruhlarımız dirildi ve Mesih nereden geçmiş? Fiziksel çadırdan değil. Çok daha büyük, çok daha üstün bir çadır var. Çok daha üstün bir mesken var, tapınak var. Ruhsal çadırdan bahsediyor. Ruhsal dünya fiziksel dünyadan çok daha güçlü, çok daha büyük, çok daha üstün. Maalesef biz hep fiziksel dünyayı beş duyumuzla gördüğümüz için, tanık olduğumuz için, hissettiğimiz için her şey bunlardan ibaret olduğuna yönelik bir düşünceye meyilliyiz aslında. Ama öyle değil aslında. Görmediğimiz ruhsal dünyayı bazen insanlar yok saymaya eğilimli veya yok saymasa da küçümsemeye meyilli. Asıl üstün olan, güçlü olan, kalıcı olan ruhsal dünya, fiziksel dünya değil. Fiziksel dünya bugün var, yarın yok olabilir. Ama ruhsal alem, Tanrı egemenliği, krallığı böyle değil. Kalıcı bir egemenlik. Bizim yalnızca buradaki dünyadan ruhsal, fiziksel tapınaktan değil, ruhsal tapınaktan geçirilmemiz gerekiyordu. Bu yüzden Başkâhin Yeşua Mesih ruhsal tapınaktan geçiyor. Ebedi bir tapınaktan adeta. Şöyle de diyebiliriz, ebediyete açılan kapı. Sadece fiziksel dünya değil. Eğer ruhsal dünyadaki fiziksel öğelere odaklanırsak, dinsel ritüellere odaklanırsak, ruhsalı gözden kaçırırsak asıl anlamı kaybediyoruz. Iceberg'in görünen kısmı gibi. Fiziksel öğelerin aslında çok önemi yok. Önemli olan taşıdıkları ruhsal anlamlar. Bütün bu kurbanlar çağlar boyunca kesildi. Tanrı halkı sürekli tövbe etti, kurban kesti. Niçin? Çünkü bir gün bir kurban gelecekti. Yüce kurban gelecekti göklerden. Onu bekliyorlardı. İsrail halkı tarihte özlemle o günü bekledi. Bu yüzden Davut Peygamber diyor ki ne mutlu günahları bağışlanmış olan, artık günahları sayılmayan insana. Hala kusurlar var, günahlar sayılmıyor. İlginç bir ifade değil mi? Neden? Çünkü günahlarımız Yeşua Mesih'te çarmıhta yargılandı. Adalet sisteminde şöyle bir düzen vardır. Hiçbir zaman bir suçu iki kez cezalandıramazsınız. Bunu yaparsanız adalet zarar görür. Tanrı'nın tahtının temeli adalettir. Tanrı bizim bütün günahlarımızı, bütün suçlarımızı yargıladı. Bizi değil, başka birisini yargıladı bizim yerimize. Yeşua Mesih'i yargıladı. Bu yüzden bizim bugün bütün günahlarımız, kusurlarımız Mesih'te yargılandı. Kalıcı bir şekilde bu yüzden kurtuluş bulduk. Bu yüzden kurtuluşumuz güvence altına alındı. Eğer yoksa bize bağlı olsaydı bir düşünün. Biz yine çuvallayacaktık. Aynen Adem'in başta işlemiş olduğu günah gibi kurtuluşumuzu kaybedebilirdik. Ama böyle bir şey olanaksız. Çünkü Mesih bize ebedi kurtuluş getirdi. Bakın ne söylüyor ayetler, devam ediyorum. on ikinci ayetlerden devam ediyorum. Tekelerle danaların kanıyla değil, kendi kanıyla sonsuz kurtuluşu sağlayarak. Nasıl bir kurtuluş? Sonsuz kurtuluş. Tekrar okuyorum. Bir günlük değil, altı aylık değil, üç yıllık değil, sonsuz kurtuluş. Bir kimse Mesih'e iman ettiğinde, Mesih'in kanına iman ettiğinde sonsuz kurtuluş, ebedi kurtuluşa kavuşuyor. Geri alınamaz bir biçimde. Çünkü lütufla kurtuluyoruz, katkımız yok. Kutsal yere ilk ve son kez girdi. Nereye girdi?
Kutsal yer. Kutsal yerin girişi yeryüzünde çarmıhtı. Çarmıha baktığımız zaman tam kutsallık görmüyoruz. Çarmıh yargılanma yeri, öyle değil mi? Hatırlıyor musunuz Eski Antlaşma döneminde İsrail halkı günah işlediğinde çölde Tanrı'yı, Tanrı'ya karşı söylendiklerinde, Musa'ya karşı söylendiklerinde bulundukları yere biliyorsunuz ordugahlarına yılanlar geldi ve İsrail halkını sokmaya başladı. Ve ondan sonra İsrail halkı geldi, Musa peygamberden yardım istedi. Tanrı'ya dua et, bizi kurtar bu yılanlardan dedi. Ve sonra Musa peygamber dua ettiğinde Tanrı ona şunu söyledi. Bir ağaç al dedi. Ağaç üzerine tunç yılan yap dedi. Her kim yılana sokulmuşsa, tunç yılana bakan herkes dedi şifa bulacak. Gerçekten de tunç yılana bakan insanların hepsi şifa buldu. Burada ağaç neyi simgeliyor? Ağaç Mesih'in çarmıhını simgeliyor. Üzerindeki tunç yılan ne? Yılan düşünün. Yılan karanlık bir varlık gibi. Kutsal Kitap'ta şeytan yılanı kullanıyor. Mesih bizim günahlarımızı kendi üzerine aldı. Bizim uğramamız gereken laneti kendi üzerine aldı. Bunu görüyoruz. Fiziksel dünyada baktığımız zaman çarmıh yalnızca bir ağaç ve üzerine Yeşua Mesih var. Ama aslında ruhsal dünyaya açılan bir tapınak, ruhsal dünyaya açılan bir kapı, ebedi yaşama açılan bir kapı. Birçok insan bugün çarmıha bakıp ne gerçekleştiğini fark etmiyor. Neden? Çünkü ruhsal algıları karanlık ve kapalı. Oysa bilse bütün insanların en temel ihtiyacı, her insanın yeryüzündeki en temel ihtiyacı, en büyük ihtiyacı kurtuluş. Tekrar ruhunun dirilmesi, ebedi yaşama kavuşması, cennete girebilmek. Buna giden kapı var, bir kapı, o kapı çarmıh. Ama insanlar bu kapıyı görmüyor. Neden görmüyorlar? Çünkü fiziksel gözlerle bakıyorlar yalnızca. Ve bazıları saçmalık sayıyor. Neden diyor Tanrı Mesih olarak dünyaya gelsin, kendini kurban etsin, Tanrı ise hemen herkesi bağışlayamaz mı? Hayır, herkesi bağışlayamaz. Çünkü Tanrı adalet Tanrısı. Tanrı adildir. Tanrı günahlarını, günahları halartı süpüremez. Her günahın yargılanması gerekiyor. Bağışlıyorum diyemez. Her günah yargılandı. Bu yüzden kimse bu yargıyı kaldıramayacağı için, kimse kusursuz olmadığı için de Mesih'i dünyaya gönderdi. Ve Mesih Tanrı gazabının altına girdi bizim yerimize. Bu yüzden çarmıha baktığımızda biz ne görüyor, ne görüyoruz? Kurtuluş görüyoruz. Ebedi kurtuluş. Ama iyi haber şu. Bu kurtuluş insana bağlı değil, belli bir döneme bağlı değil, kalıcı kurtuluş. Bir kez kurban oluyor Yeşua Mesih, ebedi kurtuluşu bize veriyor. Bu yüzden biz Hristiyanlar şeytanın bu konuda size yalan söylemesine izin vermeyin. Kurtuluşunuzu asla kaybetmezsiniz. Çünkü almak için bir şey yapmadınız. Lütufla verildi. Yeniden doğmakla Tanrı çocuğu oldunuz. Bu kimliği kimse sizden alamaz, sizi geri çekemez. Bu yüzden yeniden doğmakla kurtuluşumuz tam güvence altında. Bunun için Yeşua Mesih'e övgüler olsun. Aynı, aynı ayeti tekrar okumak istiyorum.
Tekelerle danaların kanıyla değil, kendi kanıyla sonsuz kurtuluşu sağlayarak kutsal yere ilk ve son kez girdi. Cennete ilk ve son kez girdi. Biz de kendisiyle birlikte taşıdı. Devam eden ayetler. Tekelerle boğaların kanı ve serpilen düve külü murdar olanları kutsal kılıyor. Eski Antlaşma döneminde. Bedensel açıdan temizliyorsa, yalnızca bedenleri belli bir zaman için temizleniyordu. Kendilerini temizlenmiş hissediyorlardı. Bakın şimdi kıyasla, buradaki kıyasa bakın. Sonsuz ruh aracılığıyla kendisini eksiksiz olarak Tanrı'ya sunmuş olan Mesih'in, Tanrı'ya sunan kim? Mesih ve hiçbir kusur yok. Eksiksiz. Mesih'in kusursuzluğu, eksiksiz, eksiksizliği bizim kusursuzluğumuz oldu. Şimdi Tanrı bize baktığı zaman neyi görüyor? Bizde Mesih'in doğruluğunu görüyor. Kendi doğruluğumuz değil. Ve Tanrı bedensel bakmıyor bize, bize ruhta bakıyor. Mesih nasılsa bu dünyada aynıyız diyor ayetler. Kastettiği bu işte. Mesih'te olan günah işleyemez diyor. Ruhumuz günah işlemiyor. Tamamen aklandı, kurtarıldı. Güvencemiz zaten bu. Bu yüzden kutsal ruh bizi mühürledi. Bu yüzden kurtuluşa sahibiz. Bunu yalnızca Tanrı yapabilirdi. Mesih'in kanının diri Tanrı'ya hizmet edebilmemiz için vicdanınızı ölü işlerden arındıracağı çok daha kesin değil midir? Vicdanınıza dikkat edin. Vicdan bazen şeytan tarafından da bir oyun alanı gibi. Şeytan gelip bazen bizi yersiz yere suçlayabiliyor. Vicdanınız temiz olsun. Çünkü Mesih'in kanıyla aklandı tamamen. Tanrı bugün bize baktığında kutsallar görüyor, günahkarlar değil. Bu yüzden İncil'de hiçbir ayet Hristiyanlar için günahkarlar ifadesi kullanmıyor. Eski Antlaşma döneminde biz günahkarlar diyor, merhamet et diyor Tanrı halkı, İsrailoğulları. Ama Yeni Antlaşma'da böyle bir dua bulamazsınız. Neden? Çünkü Mesih geldi. Onun kutsal kanı, kanı bizim için aktı ve bizi kalıcı olarak kutsal kıldı. Bu yüzden Tanrı bizi kutsal kıldığı için Tanrı bize ne diyorsa bizler de aynı gözle görmemiz gerekiyor. Petrus'un düştüğü tuzağa düşmememiz gerekiyor. Petrus dinsel açıdan baktı, fiziksel öğelerle baktı. Bunlardan yemeyeceğim dedi ve Tanrı uyardı. Benim kutsal kıldığımı kirli deme, murdar deme. Bu yüzden kendinizi kirli görmeyin. Tanrı gözüne doğru kılındınız. Evet, hala bedensel açıdan sorunlarımız var. Gelişmekteyiz. Bakın bu da çok önemli. Biz hala tamamlanmış bir ürün değiliz. Gün ve gün gelişmekteyiz. Ama bu gelişim neye bağlı? Tanrı sözündeki gerçeğe bağlı. Düşüncelerimiz ne kadar yenilenirse, ne kadar gerçeği fark edersek, bu ruhsal gerçekleri anlarsak, beden, can, ruh ayrımına varırsak, işte o zaman çok, o kadar çok gerçekleri fark edeceğiz. Daha yetkin bir yaşam sürdüreceğiz. Ve Tanrı bizim yetkin bir yaşam sürdürmemizi istiyor. Günah içinde değil. Günah içinde bir yaşam sürdürürsek kendimizi kime açıyoruz? Şeytana. Tanrı bizi yargılamıyor artık. Tanrı bizi bağışladı Mesih'te. Ama şeytana kapı açtığımız zaman, geçen programda bahsetmiştim sizlere, yer çekimi yasası gibi, eğer kendimizi binanın başından atarsak zarar göreceğiz. Kendimizi şeytan açarsak şeytandan zarar göreceğiz. Bu yüzden ruhsallığın ardınca gitmemiz gerekiyor. Ruhumuza kulak vermemiz gerekiyor. İçimizde yeni bir doğa var.
Canımız tazelenmekte. Canımız aslında kutsal bir yaşam sürdürmeye meyilli. Günah işlemeye meyilli değil. Benlik ve beden günaha meyilli ama canımız değil. Can biziz ve aradayız, merkezdeyiz. Yüreğimiz gibi. Biz karar vermeliyiz. Eğer Tanrı'yı izlersek, kutsal söze bakarsak, Yeşua'ya bakarsak, onlarca gidersek bu yaşamda bol yaşamla dolacağız. Esenlikle, sevinçle, güvenle dolu dolu bir yaşama sahip olacağız. Tam tersine benliğe kulak verirsek benlikten ölüm biçeceğiz. Benlikte iyi bir şey yok. Benliğin ardında şeytan var ve şeytan bizi benliğe doğru çekmeye çalışıyor. Bizler kutsallarız. Kutsal olduğunuzun farkında olun. Gerçek bizi özgür kılıyor ve gerçek şunu söylüyor. Mesih bir kereye mahsus kurban oldu. Ebedi kurtuluşla bizi kutsal kıldı ve bizler kutsallarız. Tanrı'nın kutsalları olarak kutsal bir yaşam sürdürebiliriz. Ruha, ruha dayanın, ruhta güçlenin ve yeryüzünde dolu dolu bir yaşama sahip olun. Evet, biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Tekrar görüşünceye dek esen kalın.